Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de e, e, suyu yeneceğiz. Ve birinci gün, ikinci gün diye gideceğiz. O zaman su yerin arenasına gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu arada ezan okunuyor. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Yükleniyor diyor şu an. Bu arada ben mobilden yapıyorum artık. Ekran görüntüsü çekiyorum. Gidiyor arkadaşlar ya. Resmen. Neyse. Şimdi geldik. Buradan nereye gitmeniz gerektiğini ben söyleyeceğim size. Buraya geliyorsunuz. Sonra şöyle zıplıyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Burada kendinize kılıç almayı unutmayın. Hepsini yenmesi, yenmenize gerek yok. Hepsini. Sadece suyu yenelim. O kadar. Bu arada sunun, suyun yanında veriyor, merak etmeyin. Kılıç falan. Eğer kılıç alamadıysanız. Ben çünkü direkt buraya falan geldim. İnşallah ben dövüşürken kayıt falan kapanmaz. Yoksa çok üzülürüm. Bu arada kombinim nasıl? Pembe bir şeyler yapmaya çalıştım. Ve bu arada bu çok güzel. seksen elmas verdim bunun için. Arkadaşlar ben şansıma hani şu reklam izliyorsunuz, oradan şey veriyor ya, doksan altın. doksan bin altın, doksan elmas falan. O, oradan ben doksan elmas kazandım. Biraz da harcadım yani. Şu an benim elmasım iki yüzlerdeydi. Şimdi buradan şeyinizi alın. Sonra gelin. Bu suyu yenmeniz lazım. Bu arada arkadaşlar bunlar kaçtığı için biraz zor yenersiniz. Söyleyeyim ben size. Sonra bakın. Bunun içinden şey de çıkıyor. Şu çan, hmm, kafalıktan da çıkıyor. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Bana bir şey vermedi. Ama olsun. Görüşürüz.